Merhaba arkadaşlar. Django üç derslerimize devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde de projemizi sıfırdan açacağım arkadaşlar. Ancak bundan sonra aynı şeyi tekrar tekrar yapmayacağım. Projemizin açılmış haliyle devam edeceğiz bu sonraki derslerimizde. Şimdi projemizi sıfırdan açmadan önce size biraz spoiler vereyim bari. Şurada görmüş olduğunuz Learning C ve şurada görmüş olduğunuz R Tutorials klasörleri de gelecekteki derslerle ilgili bilgi olsun. Gelecekte seriler olarak öncelikli bir C programlama serisi düşünüyorum ve R programlama serisi düşünüyorum. Şimdi gelelim SmartEDU Project klasörümüz orada. Ne yapıyorduk bunu? Sağ tıklıyorum. Open with Code diyorum arkadaşlar. Projemiz açılmış durumda. Şimdi projemiz bu şekilde direkt açılı bir şekilde geldi. Neden açılı bir şekilde geldi biliyor musunuz? Çünkü ben biraz önce bu projeyle ilgili çalışmıştım zaten. Hani neler anlatacağımı dersten önce kafamda tasarlamıştım. Dosyaları incelemiştim. O nedenle bu proje direkt açılı bir şekilde geldi. Yani bunlar açık şekilde gelmeyebilir sizin tarafta. Ne yapıyoruz? Bu şekilde neyin içerisindeyiz? Bakın şuradaki terminalimizde. Terminali nereden açıyorduk? Terminal New Terminal'den açıyorduk. Burada biz SmartEDU klasörünün içerisindeyiz. Dikkat etmemiz, dikkat ettiğiniz üzere. Ne yapıyoruz ilk olarak? İlk olarak sanal ortamımıza giriyoruz değil mi? Sanal ortamın bakın sanal ortam hemen içinde bulunduğum klasörde. Yani şurada dir çektiğim zaman E N V klasörünü hemen SmartEDU Proje klasörünün içerisinde görüyorum. Yani burada SmartEDU Project'in içerisinde olduğundan emin olun. Yoksa sanal ortamı çalıştırırken hata alırsınız. Ne yapıyordum ben? E N V scripts ters slash activate diyorum. Activate dedim. Bakın şurada görmüş olduğunuz üzere artık ne üzerine başladım? Artık ben sanal ortamın içerisindeyim. Sanal ortamın içerisinde olduğum zaman ne yapabilirim? Projemi çalıştırabilirim değil mi? Şimdi geliyorum. Projemi çalıştırmak için ne yapmam lazım? Öncelikli olarak şurada Smart Educon'un içerisine girmem lazım değil mi? C D SmartEDUcon yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi SmartEDUcon dosyasının içerisindeyim. Yani şu şekilde göstereyim. Bakın. Şu SmartEDU Project dosyamız. E N V'yi burada aktive ettik. Sonra SmartEDUcon'un içerisine girdik. Neden? Burada ManagePy yardımıyla ne yapacağım? Server'ımı çalıştıracağım değil mi?
Geliyorum. Bakın şu klasörün içerisindeyim şimdi. Bunun manage nokta py'ı burada çalıştırabilirim. Ne yazıyorum orada? Python manage nokta py run server yazıyorum. Bu ne işimize yarıyordu? Bu bizim server'ımızı başlatma işine yarıyordu. Şuradan kontrol klikle tıkladığımız zaman da yüz yirmi yedi sıfır nokta sıfır nokta bir seksen çift sıfır yani localhost seksen çift sıfırda ne yapıyordu? Bizim Django projemiz otomatik olarak ayağa kalkıyordu ve burada şu bilgilendirme sayfasını görüyorduk. Şimdi ben arkadaşlar bunu yaptıktan sonra direkt şuradaki dosyaları, proje ne demek, uygulama ne demek sizlere açıklamaya başlayacaktım. Ancak bir şey içime sinmedi burada. İçime sinmeyen şey de şu. Ben bu proje kodlarını arkadaşlar GitHub'da paylaşacağım, tamam mı? Şimdi GitHub'da Visual Studio Code üzerinden nasıl kod paylaşımı yapılmasını da sizlere göstermek istedim. Şimdi bu birebir Django ile ilgili değil. Ancak yaptığımız bir projenin kodlarını nasıl GitHub'da paylaşıyoruz, nasıl paylaşabiliriz onu da size göstermek istedim. Eğer Git, işte GitHub, GitIgnore bunları bilmiyorsanız arkadaşlar, yalnızca bilmeyen arkadaşlar bunları yalnızca arkalarına yaslansınlar, izlesinler, bunları pas geçebilirler. Yani onları GitHub'daki kodları nasıl takip edeceğini göstersek onlar o kodları oradan direkt manuel olarak da kopyalayabilirler. Dediğim gibi yani kafanızı hiç karıştırmayın bilmeyen arkadaşlar. Sadece arkanıza yaslanın. Çünkü eksik olsun istemedim yani. Nasıl GitHub projesi oluşturacağız ve bu kodları GitHub'da nasıl paylaşacağımızı size göstermek istedim. Şimdi bu ikinci dersteyiz. Tamam, herhangi bir dikkat ederseniz kod eklemesi yapmadım. Ben var olan kodları birinci ders olarak GitHub'da paylaşacağım. Ancak öncelikle ne yapacağım? GitHub repository oluşturacağım, tamam mı? Bu benim repository'm. Tekrar söylüyorum, bu GitHub bilgisi ve GitHub repository'su olan arkadaşlar için geçerli. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Bu projeyi olduğu gibi GitHub'ınızda paylaşamazsınız. Yani bu benim oluşturduğum bu proje. Ha, ufak tefek noktalarını değiştirirsem zaten sizin projeniz olur bu. İstediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. GitHub'da ne yapıyorum önce? Şurada bakın New Repository diyorum. New Repository ismi olarak buna Smart Edu ismini veriyorum arkadaşlar. Şurada description'da da şey yazacağım. Ne diyelim? YouTube Django üç diyelim. Smart Edu Project Repository şeklinde yazıyorum. Tamam, tabii doğru düzgün yazabilirsem. Repository şeklinde yazıyorum. Herhangi bir readme file eklemeyeceğim şeklinde. Public olacağım. Create repository diyorum. Ve repository'mu oluşturdum. Tamam mı? Şimdi şuradaki şu sayfa olduğu gibi kalsın. Gelelim kendi sayfama. Öncelikle kontrol C ile sunucuyu durduruyorum arkadaşım. Sanal ortamın içerisindeyim. Tamam mı? Şimdi öncelikle proje, ana proje klasörüm içerisinde şöyle C D iki nokta üst üste geldim. Ana proje klasörüm içerisindeyim. Yani şuradayım şimdi. Bir üste gelelim. Şuradayım, tamam mı? Buraya ben gitignore dosyasını oluşturacağım. Dediğim gibi gitignore dosyasının ne olduğunu açıklamayacağım. İlgilenen arkadaşlar için Git ve GitHub ile ilgili birer videoluk başarılı bulduğum seriler var kanalımda. Ben Django ile ilgili GitHub e, gitignore dosyası oluşturacağım. Tamam mı şimdi? Ancak bunu manuel olarak oluşturmak yerine gitignore nokta io sayfasına gidiyorum. Şöyle toptal nokta com developers'a getirdi. Şöyle gitignore nokta io şeklinde aratırsanız Google'da ilk bu sayfa çıkacak zaten. Burada geliyorum arkadaşım. Django yazdığım zaman bana Django ile ilgili şöyle create diyorum, tamam mı? Bakın Django ile ilgili bana şöyle bir gitignore dosyası oluşturdu. Bunu save as diyorum. Geliyorum bakın Smart Project ana klasörüm içerisine nokta git ignore şeklinde kaydediyorum, tamam mı? Kaydettim. Sonra geldim yine kodda, bakın gitignore dosyam burada. Şimdi bu git ignore'a arkadaşlar ben V S Code'a özel bir kod daha ekleyeceğim. Şurada in, göstermiştim ben onu. Şu GitHub sayfasını da sizinle paylaşacağım. Tamam mı? Şu da alıyorum. kontrol C ile kopyaladım bunu. Geldim. Şurada en altına gitignore dosyasının en altına bunu yapıştırdım. Tamam mı? Kaydediyorum arkadaşım. Ne yapmış oldum şimdi? Şimdi şuradaki gitignore nokta io yardımıyla Django uygulamasına özel bir gitignore dosyası oluşturup onu kopyaladım. Ve ayrıyeten şurada V S Code ayarlarının da GitHub repository'sini göndermemin anlamı yok. Onu da hemen ne yapmış oldum? Şu kodları da kopyalamış oldum.
Şimdi ne yapacağız arkadaşım? Gitignore dosyamızı oluşturduk. Şimdi lokalde Git repository'umu oluşturacağım. Tamam mı? Bakın geliyorum. Yine dikkat ederseniz Smart Edu Project'in içerisindeyim. Burada git init diyorum, tamam mı? Çünkü benim bilgisayarımda Git yüklü. Zaten sizin bilgisayarınızda eğer Git yüklü değilse öncelikle Git'i öğreneceksiniz. Git, GitHub o. Sonra dediğim gibi eğer Git yüklü değilse hiç bunlara girmiyorsunuz. İzliyorsunuz zaten. Git init diyorum arkadaşım. Ne yaptım ben? Git repository'sini lokalde, yerelde Git repository'sini oluşturdum. Bakın şurada nokta git şeklinde bir hidden klasör zaten oluşturdu. Şurada görmüyoruz ama şurada bir gizli bir klasör şeklinde oluşturdu. Geldim arkadaşlar. Git init dedik ya. Sonra ne yapıyorum burada? Şurada görmüş olduğunuz biraz önce repository oluşturdum. Şimdi lokaldeki repository ile bu oluşturduğum repository'nu linkleyeceğim birbirine, tamam mı? Ama öncesinde ne yapacağım tabii ki? Şöyle bir temizleyelim şurayı. C L S ile şöyle temizledim. Git status diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu dosyaları ne yapmam lazım? Eklemem lazım. Hemen git add nokta diyorum. Tüm dosyaları tek seferde eklesin. Ne yapacağım sonra? Commit edeceğim. Git commit tire m diyorum. Buraya lesson sıfır bir, yani birinci ders şeklinde bunu commit ediyorum, tamam mı? Lokalde commit işlemimi tamamladım. Şimdi ne yapacağım işte? Şimdi aslında biraz önce söylediğim şeyi yapacağım. Lokaldeki repository'umu GitHub'a göndereceğim, tamam mı? Burada hemen zaten şurada bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Hemen şu ilk komutu kopyaladım. Kontrol V dedim. Linkleme işlemini yaptı. Şurada ne yapacağım? Branch main olarak değiştireceğim. Kontrol V diyorum. Yaptık. Sonra da en son olarak da push yapacağım. Yani lokaldeki repository'umu GitHub'a yükleyeceğim. Kontrol V dedim. Enter dedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi GitHub'a gönderilmiş oldu dosyalarım. Geliyorum şimdi. Mesela repository'de şöyle, şöyle gidelim. Arin Software ana sayfasına gidelim. Repository'e geliyorum. Bakın Smart Edu'ya geldim. Yani şu adreste GitHub adresi zaten olması gerek. Bu dersin tanımının altında. Eğer yoksa zaten orada ben size vereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi ne yaptık arkadaşım?
Repository'yi göndermiş olduk. Yani birinci dersin sonucunda ilgili kodları göndermiş olduk. Şimdi arkadaşım bu dersle ilgilenmeyen, yani daha doğrusu bir dersle ilgilenmeyen yanlış oldu ya. GitHub hesabı bulunmayan ancak bu dersteki kodları kopyalamak isteyen arkadaşım ne yapacak? GitHub adresine gidecek. Tamam mı? İlgili GitHub adresine gelecek. Şurada direkt SmartEdu'nun linkini vereceğim. Orada burada görecek, tamam mı? Yapılmış olan kodları burada görecek. Ne yapabilecek? Buradaki dosyaların içerisine girerek ilgili olan kodu, kendisinde eksik bulunan kodu ne yapabilir arkadaşım? Kopyalayabilir bu şekilde. Zaten Git ve GitHub kullanmayı bilen arkadaşlar ne yaptığımı bildikleri için onlar için ayrı bir açıklama yapmayacağım. Dediğim gibi yani bunun birebir Django ile hiçbir alakası yok. Ancak bunu da ne yapmak istedim? Sizlerle beraber yapmak istedim ki projenizi nasıl GitHub'a yüklediğinizi görmeniz açısından. Bakalım ne kadar olmuş. Mouse yaramazlık yapma. on üç dakika olmuş. Tamam. Ben bu geri kalan sürede de biraz geçen dersimizde oluşturduğumuz şuradaki proje klasörü üzerine biraz daha fazla konuşayım. Şimdi proje ne demek? Uygulama ne demek Django'da? Önce bir Django'nun dosya yapısını görsel olarak bir göstereyim sizlere. Şurada görmüş olduğumuz studygian nokta com'dan arkadaşlar aldığım güzel bir görsel var. Şimdi biz ne yaptık? Django projemizi oluşturduk ve dikkat ederseniz ne söylemiştim ben önce? Şimdi Smart Edu ve Smart Edu şeklinde iki klasör oluşturuyordu. Ancak ben bunları karıştırmamak için şuradakini Smart Edu alt çizgi con şeklinde bir değiştirme yapmıştım, değil mi? Ve biz ne oluşturduk? Bir proje oluşturduk. Şimdi gelelim görselimize tekrar. Şimdi öncelikle şunlar uygulamalar, işte template vesaire, virüs sanal ortamımız, tamam mı? Şimdi şunları bir göz önünde bulundurmayın. Yalnızca Django projesine odaklanalım, tamam mı? Django'da önemli olan iki dosya yapısı proje ve uygulamadır arkadaşlar. Şimdi projeyi şu şekilde düşünebiliriz. Biz ne yaptık şimdi? Bir tane Smart Edu şeklinde bir web sayfası yapacağız. Bunun backend'ini Django ile yapmayı planlıyoruz. Bu Smart Edu'nun tamamını arkadaşlar proje şeklinde düşünün. İşte bu projenin içerisinde o projeye ait olan genel ayarların bulunduğu, o projeye ait olan genel adresleme dosyasının bulunduğu, işte sunucu ayarlarının bulunduğu dosyalar o proje klasörünün içerisinde bulunur, tamam mı? Ancak bizim Ve bizim Smart Edu projesinde yok ama şu şekilde düşünelim. Bir web projesi yapıyoruz ve bu web projesinde blog özelliği var. Yani işte insanların blog sayfalarının olduğu, onlara yorum yapılan blog kısmımız var diyelim, tamam mı? Biz bu blog kısmını projemize bağlı olarak ayrı bir uygulama şeklinde düşünebiliriz. Veya e-ticaret uygulaması düşünün, tamam mı? Bu e-ticaret uygulamasında görselleri sergilediğimiz bölümü ayrı bir uygulama olarak düşünebiliriz. Şimdi teorik olarak biz bloğu da veya o e-ticaret ilişkisini kurduğumuz yapıyı da projenin içerisinde oluşturabiliriz, tamam mı? Ancak Django'da bunları genelde ayrı ayrı oluştururuz. Neden? Çünkü bu bize uygulamamızın daha modüler olmasını sağlar. Şimdi bunun biraz havada kaldığını biliyorum, tamam mı? Yani uygulama biz daha oluşturmadık çünkü. Halen daha proje üzerinde oluşturuyoruz. Ancak buradaki dosya yapısını görmenizi istedim. Ana bir proje dosyamız var. Bu ana proje dosyamız bizim örnekte smartedu alt çizgi con ve onun altında ne varmış? Onun altında Django Project klasörümüz var. Bu bizim örnekte şurada görmüş olduğunuz Smart Edu ve burada ne var? Bir de sanal ortam var, değil mi? Virtual alt çizgi E N V. Ancak bu bizim örnekte ne? Yalnızca E N V şeklinde. Diğerleri ise biz halen daha uygulama, işte template, static media klasörlerini daha oluşturmadık. Onlara da geleceğiz. Şimdi geliyorum arkadaşım. Burada Smart Edu içerisine baktığımız zaman belirli dosyalar var. İşte proje dosyamız dedik Smart Edu'ya. Burada D B nokta S Q L Lite üç şeklinde bir dosya var ve manage nokta py şeklinde bir dosya var. Önce manage nokta py'a diyelim. Şimdi manage nokta py'yi biz biraz önce nerede kullandık? Şurada server'ımı başlatırken ne dedim ben? Bakın tekrar yapıyorum. Yine S M con'un içerisindeyim. Dir dediğim zaman bakın manage nokta py'yi görüyorum. Hemen burada diyorum ki Python manage nokta py run server. Ne yapıyor? Burada sunucum başlıyor. Bu size bir şey hatırlattı mı? Şimdi dikkat ederseniz Django Admin'le de biz benzer bir şey yapmıştık, değil mi? Ha, işte burada manage nokta py dosyası arkadaşlar bize Django Admin benzeri bir komut arayüzü soruyor. Buna herhangi bir şekilde dokunmayacağız zaten. Bizi şimdilik ilgilendirmiyor. Gelelim D B S Q L D B nokta S Q L Lite üç. Hmm.
Şimdi bu bir veri tabanı dosyası, tamam mı? Ama hemen aklımıza şu gelecek. Ya hocam, biz veri tabanla ilgili bir şey yapmadık ki, bir herhangi bir işte S Q L komutları yazmadık, bir yerlerde bir şeyler oluşturmadık. Bu nereden geldi derseniz işte Django'nun avantajlarından bir tanesi de bu. Ne dedik başta konuşurken? Django bize iskelet hazır bir şekilde geliyor, tamam mı? Şimdilik yeteri kadar oturmasa da bakın settings nokta P Y dosyasının içerisine girdiğim zaman burada belirli bir şeyler var. Şurada bakın veri tabanı ayarı var, tamam mı? Veri tabanım D B nokta S Q L Lite üç şeklinde gösteriliyor. Şurada mesela geldiğimiz zaman kullanılacak middleware'ler, hazır olan middleware'ler var. Sonra zaten indirilmiş olarak uygulamalar var. Şimdi bunların hiçbirisinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ancak şu şekilde düşünün. Ya bir şeyler hazır olarak gelmiş. Ayrıyeten şurada ben sunucumu başlattığım zaman, tamam mı? Ya diyor ki on sekiz tane işte migration uygulamamışsın diyor, tamam mı? Bu da bizim veri tabanı dosyamızla ilgili. Bunları da detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdilik bilmemiz gereken şey şu. Django'nun bizim için oluşturduğu veri tabanı dosyası. Bu kadar bilsek yeterli. Gelelim SmartEdu'nun içerisindeki dosyaya. Şimdi buradaki PyCache arkadaşlar, PyCache'in hani ne diyelim buna? İşte kullandığımız derleyicinin oluşturduğu bytecode dosyaları, tamam mı? Bu Django ile alakası yok. Hatta farklı bir editör kullanıyorsanız bunu görmüyor da olabilirsiniz. Yalnızca şu bu, e, şunu düşünün. Hani uygulamamızın daha hızlı çalışmasını sağlıyor, tamam mı? Şimdilik bu yeter. init nokta py dosyası tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi boş bir dosya. Ya hocam bu boş dosyanın burada ne gereği var diye derseniz Python bilen arkadaşlar bunu biliyordur arkadaşlar. Bu dosya sayesinde Python proje klasörümüz bir Python modülü şeklinde davranır. Sonra buradaki A S G I Py ve W S G I Py şeklinde iki tane dosya var arkadaşlar, tamam mı? Bu ikisi özetle bir web sunucusunun bir web uygulamasıyla nasıl iletişime geçeceğini belirler. İşte S G I asenkron web sunucuları belirtir. İşte W S G I ise neydi bunun? Web server mıydı? Web senkron yok. Web server Gateway Interface'i sanıyorum. Senkron web sunucu ayarları buraya yazılır. Lokalde biz bunları kullanmayacağız. Deployment yaptığımız zaman üzerine detaylı bir şekilde konuşuruz. Şimdilik bunları görmediğiniz sayın.
Gelelim, burada U R Ls nokta py dosyası var. Bu U R Ls nokta py dosyası arkadaşım ne yapar biliyor musunuz? Ana U R L adresleyicimizdir. Yani ilgili U R L adresini ilgili view'e yönlendirir. E tabi bu şekilde dediğimiz zaman hiçbir şey anlamayacaksınız. View ne bilmiyorsunuz. Yalnız şu şekilde söyleyeyim. Bakın, ana sayfamızın admin eklentisi yaptığımız zaman, tamam mı? Diyor ki arkadaşım, bu U R L'i aldığın zaman, yani ana sayfaya admin eklediğin zaman şunları yönlendiriyorsun diyor. Hemen bakın, geldiğimiz zaman şimdi heh, şu bizim adresimiz, bakın şurada kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Slash admin dediğim zaman ne yapıyor? Beni Django'nun admin sayfasına yönlendiriyor. İşte bu yönlendirme ayarının yapıldığı dosya. Bunun üzerine yeteri kadar konuşacağız zaten. Son olarak işte en önemli dosyamız, yani proje klasörümüzün içerisindeki en önemli dosya da arkadaşlar settings nokta py dosyası. Settings nokta py dosyası bizim projemizin konfigürasyonu, yani ayar dosyalarının olduğu yer. Şimdi sizin için pek bir şey ifade etmeyecekti. İşte hazır olan uygulamaların, middleware uygulamalarının olduğu, işte template bilgilerinin olduğu, template'in ne olduğunu bilmiyorsunuz yani şimdilik. Template bilgilerinin olduğu, sonra veri tabanı bilgilerinin olduğu arkadaşım dosya bu dosya. En çok biz bu dosya ve şurada görmüş olduğunuz U R Ls nokta py dosyasıyla ilgileneceğiz proje klasörümüzün içerisinde. Ne yaptık arkadaşlar? Proje dosyası üzerine konuştuk. Gelecek dersimizde de uygulama kavramı üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorum yani hiçbir kod yazmadık. Bir an önce kod yazmak istediğinizi de biliyorum. Ancak bu temel noktaların önce bir kafamızda oturması gerekiyor. Ve dediğim gibi yani o GitHub'da proje oluşturmayı göstermeseydim içime sinmeyecekti. Bir de onu araya sıkıştırmış olduk. Gelecek derste görüşmek üzere.